Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli müminler, değerli din kardeşlerim, değerli ehli iman. Bugünkü vaazımızın konusu ailedir. Konuyla ilgili bir ayet-i kerimede Rum suresi yirmi birinci ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Sadakallahul azim. Kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Konuyla ilgili bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. An Aişe'te قالت قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum hayrukum li ehlihi ve ana hayrukum li ehli. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Hazreti Ayşe'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en iyi davrananınızdır. Ben de sizin aranızda aileme karşı en iyi davrananım. Değerli din kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün kızı Fatıma'nın evine geldi. Gözleri damadı Ali'yi aradı. Rahmet peygamberi yanlış giden bir şeyler olduğunu derhal hissetmiş olmalı ki kızına amcanın oğlu nerede diye sordu.
Hazreti Fatıma aramızda bir şeyler oldu. Bana kızdı, çıkıp gitti. Gündüz uykusunu yanımda uyumadı diye cevap verdi. Allah Resulü Hazreti Ali'yi arattı. O da üzülmüş olmalıydı. Ali mescitte dediler. Mescidin bir köşesinde uzanmış uyuyor. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mescide vardığında Hazreti Ali'nin üstündeki giysisinin sırtından kaydığını ve sırtının toz toprak içinde olduğunu gördü. Ona yaklaştı. Bir taraftan üzerindeki toprağı silkeliyor, bir taraftan da kalk Ebu Turab, topraklı diye ona latife ediyordu. Kırgınlığın sürmesine ve ayrılığın kökleşmesine izin vermeden damadının gönlünü almaya çalışıyordu. O günden sonra Hazreti Ali ashabın arasında bu lakapla anılacaktı. Huzursuzluk Peygamber Efendimizin sevgi ve rahmet ehli eliyle sükunet ve ferahlığa dönüştü. Barıştırılan, birleştirilen ailede merhamet ve adaleti tesis eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem küslüğün üstünü sevgiyle örtmüş, bir anlık öfkeden doğan kırgınlığı şefkatle silmişti. Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'ya bir aile olduklarını yeniden hatırlatmıştı. Değerli müminler, insan aile hayatında eşinin varlığı ile huzur bulur ve sükunete kavuşur.
İnsan özverili olduğu takdirde Allahu Teala eşler arasında sevgi ve merhamet var eder. Eşine ve çocuklarına karşı güzel muamelede bulunan kişi en hayırlı kişilerdendir. Huzurlu bir yuva için ailenin her bir ferdi duyarlı olmalı. Bu birlikteliğin daim olması için emek, ilgi ve ihtimam göstermelidir. Ailede zaman zaman anlaşmazlıkların olması doğaldır. Önemli olan bu anlaşmazlıkları kırıp dökmeden birbirimizin kişiliğini zedeleyip onurunu incitmeden konuşabilmek ve sorunların çözümü için samimi gayret sarf etmektir. Ailede vuku bulan anlaşmazlıklarda sözüne ve adaletine güven, güvenilen bir büyüğün rehberlik yapması problemin çözümünü kolaylaştıracaktır. Rabbim Allahu Teala Azze ve Celle bütün müminlerin hanelerine sevinç, saygı, merhamet ve affedici, affediciliği nasip eylesin. Rabbimiz bütün mümin ailelere kin, nefret ve haset, kırgınlık ve dargınlıkları uzaklaştırıp ülfet ve muhabbetle aileyi bir, birbirine kenetlemeyi nasip eylesin. Rabbim hanelerimize, evlerimize, beldelerimize, devletimize ve dahi bütün müminlere birbirlerini affetmeyi, sevgi ve saygı çerçevesinde birbiriyle, birbirleriyle iyi ilişkiler kurmayı nasip eylesin. Rabbimiz bizi affedici kullarından eylesin. Ve Rabbimiz bize de rahmeti ve merhametiyle muamele eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.